Yeniçağ Gazetesi Orhan Uğuroğlu. A K P muhalefeti tuzağa düşürdü. A K P'nin müthiş algı operasyonlarına muhalefet partileri gerekli yanıtı maalesef veremiyorlar. Diğer bir deyişle siyasetin gündemini iktidar partisi A K P belirliyor. Muhalefet partileri bu gündemin peşine takılıyor. Yeniçağ Gazetemizin yazarı Murat Ağırel, Oda T V Haber Müdürü Barış Terkoğlu, muhabir Hülya Kılınç ve Genel Yayın Yönetmeni Barış Pehlivan, Yeni Yaşam Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Ferhat Çelik ve Yazı İşleri Müdürü Aydın Keser dün hakimlerin karşısına çıktılar. Yazımı sonlandırırken duruşma devam ediyordu. Dolayısıyla çıkacak kararı değerlendirmeyi yarına bıraktım. Gelelim A K P'nin muhalefeti tuzağa düşürmesine. Ankara Barosu önderliğinde başkente yürüyen baro başkanları yirmi yedi saat Ankara girişinde yağmur altında bekletildiler. Sonra araya girmeler filan ki bence hepsi tezgahtır. Baro başkanlarının yürümelerine izin verildi ve Anıtkabir'e gittiler. Ankara Barosu Başkanı Erinç Sağkan sordu. on beş dakikada bitecek tören neden yirmi yedi saat sürdü? Neden biliyor musunuz? Ben söyleyeyim. A K P gündem değiştirecekti. Bu amaçla da A K P Meclis Grup Başkan Vekilleri C H P, H D P ve İYİ Parti'den hızla randevu aldılar. Siyasi olarak gündem değiştirmek için iki hedefleri vardı. bir. Barolarla ilgili düzenlemeyi görüşmek. iki. Yargılanan altı gazeteci konusunu gündemden düşürmek. Barolarla ilgili düzenleme konusu günlerdir gündemde. Türkiye'deki neredeyse tüm baroların ve tüm muhalefet partilerinin itirazlarına rağmen yaptıkları tüm hazırlıkları gizleyen A K P'liler, hatırlarsanız muhalefet ve baroları şöyle eleştirdiler. Daha yasa metni yok, İçeriğini bilmeden neye itiraz ediyorsunuz? İşte o içerik dün aniden ortaya çıkıverdi. A K P Meclis Grup Başkan Vekilleri C H P, H D P ve İYİ Parti'den mevkidaşlarını ziyaret ederek ak barolar için bilgi verdiler. Değerli okurlarım, sizlerin akıllarına hemen şu soru gelir. Mecliste grubu bulunan M H P neden yok? M H P olmayan pakete destek vereceğini peşinden açıklamıştı ya da bu değişikliği birlikte hazırlamışlardır. A K P dün ziyaretlerinde C H P, H D P ve İYİ Parti'nin de desteğini istedi. Bana gelen bilgiler üç muhalefet partisi de Akbarolara tepki gösterdiler. Değerli okurlarım, A K P Grup Başkan Vekili Bülent Turan, Akbarolar teklifini şöyle açıkladı. Baro teklifimizin iki temel başlığı var. beş binden fazla avukatın olduğu yerlerde birden fazla baro kurmaya imkan vermesi. Adı gibi baroların eşit temsili ve baroları birkaç büyük baronun tahakkümünden kurtarmak. Birkaç büyük baro dediği en çok avukata sahip olan Ankara, İstanbul ve İzmir barosu olsa gerek. Peki Türkiye'nin tek adam rejimi tarafından idare edilmesi, demokrasinin tahakküm altına alınması değil mi? Yasama, yürütme ve yargının tek adam rejimi tarafından tahakküm altına alınması yok mu? Medyanın siyasi yargı kararları ile tahakküm altına alınması gerçeği yaşanmıyor mu? Sorması ayıp ama bu A K P'liler hani neden H D P'ye karşıydılar? Hani A K P'liler ve yandaş medya temsilcileri televizyon programlarında H D P'ye verip veriştiriyorlardı?
Ne oldu da randevu alıp ziyaretlerine gittiler? Değerli okurlarım, bin dokuz yüz seksen öncesi Türkiye bu bölünmüşlüğün acısını en çok çeken ülkeydi. Türk polisi Polder Pol bir, öğretmenler TÖBDER Ülkü bir diye bölündüler. Sendikalar, dernekler, memurlar, işçi bölününce toplumsal sıkıntılar ülkede büyük gerginlikler yaşanmasına, hatta can kayıplarına neden oldu. Türkiye'de adaletin olmadığı, yargının siyasallaştığı bir ortamda A K P savunmanın olmazsa olmaz avukatları arasına da siyaseti sokuyor. Büyük Önder Atatürk'ün döneminde Ocak bin dokuz yüz otuz dörtte İzmir'de düzenlenen Türkiye Avukatlar Kongresi'nde Türkiye Avukatlar Birliği kurulmasını kararlaştırıldı. Ancak yedi Temmuz bin dokuz yüz altmış dokuz tarihinde yürürlüğe giren bin yüz otuz altı sayılı Avukatlık Kanunu ile Türkiye Barolar Birliği kuruldu. elli bir yaşında olan Türkiye Barolar Birliği'ni oluşturan temel taşlar, yani seksen bir ilin barosu bugün parçalanma ile karşı karşıya. Böl, yönet anlayışı bu iktidarın temel ilkesidir.